5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 95 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 951. Burak plastik bahçe hortumunu aşağıdaki gibi değişik şekillerle tuttuğunda Selin'i görürken, Ceren ve Efşan'ı göremiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu olayı açıklayabilir? A. Işığın boşlukta yayılması. B. Işığın her yöne yayılması. C. Işığın doğrusal yolla yayılması. D. Işığın dağınık yayılması. Cevap C. İkinci verilen tamlayıcı dallanmış ağaç diyagramında en üstteki ifadeden başlayarak doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerlenirse kaç numaralı çıkışa ulaşılır? A. 1 B. 2 C. 3 D. 4. Cevap B. Üçüncü bir düzlem aynaya 40 derecelik gelme açısı ile gönderilen ışık ışını şekildeki gibi yansıyor. Buna göre yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A. 40 derece. B. 50 derece. C. 60 derece. D. 80 derece. Cevap B. Dördüncü yukarıda verilen aydınlatma araçlarından hangilerinde ışığın yayılması doğru gösterilmiştir? A. Yalnız I. B. IV 4. C. 2 ve 3. D. 2 ve 4. Cevap B. Beşinci aşağıda ışık ile ilgili bazı sorular ve bu soruların cevaplarını içeren bir bulmaca verilmiştir. I. Işık yayan cisimlere ne denir? 2. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere ne denir? 3. Işığın yol almasına ne denir? 4. Işık nasıl yayılır? Buna göre bulmacanın içinde cevabı olmayan soru aşağıdakilerden hangisidir? A. I B. 2 C. 3 D. 4. Cevap C. 6. 1 ve 2 numaralı düz aynalar, şekildeki gibi birbirine dik konumda bulunmaktadır. Birinci ayna yüzeyiyle 40 derecelik açı yapacak şekilde gelen ışık ışını, yansıdıktan sonra ikinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açı ile yansır? A. 50 derece. B. 40 derece. C. 30 derece. D. 15 derece. Cevap A. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 95 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.